19 Eylül 1976, Pazar akşamı. İstanbul Yeşilköy Havalimanı'nda son yolcular Boeing 727'ye biniyordu. Çoğu İtalyan turist Antalya'da geçirecekleri tatilin hayaliyle koltuklarına yerleşti. Ancak uçakta bulunan hiçbir yolcu bu seferin Türkiye topraklarının tanık olacağı en ölümcül uçak kazasına dönüşeceğini bilmiyordu. Saat 23.11'de Antalya Kulesi'ne gelen ses kayıtları bugün bile tüyler ürpertici. Antalya Kule, pist ışıklarını görüyoruz. Doğrudan 36 pistine iniş talep ediyoruz. Kule operatörü şaşkınlıkla cevap verdi. Sizi ne radarda ne de gözle görebiliyoruz. Neredesiniz? Ve o ünlü, korkunç yanıt geldi. Size mi inanayım, gözlerime mi? O anda yardımcı pilot Sacit Soğangöz, Isparta şehrinin bulvar ışıklarına bakıyordu. Antalya'nın pist ışıkları sandığı şey aslında 100 kilometre uzaktaki bir şehrin cadde lambalarıydı. Birkaç dakika sonra 154 kişiyi taşıyan uçak Isparta'da bulunan Karatepe Dağı'na çarpacaktı. Bu sıradan bir hata değildi. Bu tek bir an, tek bir yanlış kararın zincirleme bir felakete dönüşmesinin hikayesi. Eğer havacılık kazalarının gerçek nedenlerini, perde arkasındaki detayları ve o geceki korkunç dakikaları öğrenmek istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Hazırsanız Türk Hava Yolları 452 sefer sayılı uçuşun 1976'da yaşanan ve hiç unutulmayan trajedik hikayesine geçelim. 19 Eylül 1976 Pazar günü. İstanbul Yeşilköy Havalimanı'nda hareketli bir akşam yaşanıyordu. Terminal binasında İtalyanca konuşmalar duyuluyordu. Milano'dan gelen yolcuların çoğu Antalya'ya bağlantı uçuşu için bekliyordu. Türk Hava Yolları'nın 452 sefer sayılı uçuşu İstanbul'dan Antalya'ya yapılacak sıradan bir iç hat uçuşu olarak planlanmıştı. Ancak bu uçuşta özel bir durum vardı. Yolcuların büyük çoğunluğu tatil için Türkiye'ye gelen İtalyan turistlerdi. Uçakta kullanılan Boeing 727, TC-JBH tescilli hava aracı, 1974 yılında üretilmiş Türk Hava Yolları filosunun en yeni uçaklarından biriydi. Antalya adını taşıyan bu uçak, ironik bir tesadüfle o gece gideceği şehrin adını taşıyordu. Kaptan pilot Celal Topçuoğlu tecrübeli bir havacıydı. Yanında ise yardımcı pilot Sacit Soğangöz bulunuyordu. Uçuş mühendisi Ahmet Bursalı ve teknisyen Muhittin Güçlü de ekipteydi.
Milano'dan İstanbul'a gelen 68 yolcuya İstanbul'da 78 yolcu daha eklendi. Toplamda 146 yolcu ve 8 mürettebat ile uçak tam kapasitedeydi. Çoğu İtalyan olan yolcular Akdeniz kıyılarında geçirecekleri tatilin heyecanını yaşıyordu. Saat 22.45'te 35 dakikalık bir gecikmenin ardından uçak pistten yükseldi. Rota belliydi. Güneye, Antalya'ya doğru. Yaklaşık 300 mil, yani 480 kilometrelik bir mesafe. Normal şartlarda bir saatlik kolay bir uçuş. Hava açıktı, türbülans yoktu. Her şey planlandığı gibi ilerliyordu. Yolcular kemerlerini çözmüş, kabin ekibi ikramları başlatmıştı. Kimse o gece yaşanacak felaketin habercisi olabilecek bir işaret görmüyordu. Ama bazen en büyük kazalar en sakin anlarda gelişir. Uçuş başladığında her şey normaldi. Boeing 727 seyir irtifasına ulaştı ve otopilota geçildi. Kaptan pilot Celal Topçuoğlu kabindeki yolcularla sohbet etmek için kokpitten ayrıldı. Bu o dönemde olağan bir durumdu. Kokpitte şimdi yardımcı pilot Sacit Soğangöz ve uçuş mühendisi Ahmet Bursalı kalmıştı. Ancak kritik an Antalya'ya yaklaşırken geldi. Saat 23.11'de yardımcı pilot Soğangöz Antalya Kulesi'ni aradı. Antalya Kule, pist ışıklarını görüyoruz. Doğrudan 36 pistine iniş talep ediyoruz. Kule operatörü şaşırdı. Radarında uçağı göremiyordu. Sizi ne radarda ne de gözle görebiliyoruz. Neredesiniz? Bu uyarı normal şartlarda pilotu alarma geçirmeliydi. Ama o gece yardımcı pilot Soğangöz farklı düşündü. Kokpit ses kayıtlarına geçen havacılık tarihindeki en korkunç cümlelerden biri duyuldu. Size mi inanayım, gözlerime mi? O anda Soğangöz aşağıda gördüğü ışıklara bakıyordu. Düz bir çizgi halinde uzanan parlak ışıklar. Onun gözünde Antalya Havalimanı'nın pist ışıklarıydı. Gerçekte ise Isparta şehrinin yeni açılmış Atatürk Bulvarı'nın ışıklarına bakıyordu. 4 kilometre uzunluğundaki bu bulvar gece ışıklandırıldığında gerçekten de pistin ışıklarına benziyordu. İşte felaket burada başladı. Yardımcı pilot, kule operatörünün uyarılarını dikkate almadan inişe başladı. Gece uçuşunda gerekli olan enstrümental uçuş yerine görsel uçuş yapmaya karar verdi. Daha da kötüsü karşısındaki karanlık alanı Akdeniz sanıyordu. Oysa o alan Batı Torosların karanlık dağlarıydı. Uçak tehlikeli bir şekilde alçalmaya başladı. 14.400 fitten 13.000 fite, oradan da daha aşağıya alçaldı. Kabin içinde yolcular uçağın inişe geçtiğini fark etmişti. Ama henüz kimse tehlikenin farkında değildi. 150 metre irtifaya indiğinde yardımcı pilot sonunda gerçeği fark etti. Aşağıda pist değil, kamyonların geçtiği bir karayolu vardı. Kokpit ses kayıtlarına geçen panikteki sesi, "Pistte kamyonlar, arabalar var." İşte o anda kaptan pilot Celal Topçuoğlu kabinden fırladı ve kokpite koştu. Durumun ciddiyetini anladığında motorlara tam güç verdi. Acil tırmanışa geçmeye çalıştı ama artık çok geçti.
Kaptan pilot Topçuoğlu'nun kokpite dönüşü son bir umut ışığıydı. Durumu anladığında hemen motorlara tam güç verdi. Pratt ve Whitney JT8D-15 motorları güçlü bir sesle çalışmaya başladı. Uçak tırmanışa geçmeye çalıştı. Ama hem dolu yolcu kapasitesi, hem yakıt yükü, hem de uçağın bulunduğu kritik konum tırmanışı zorlaştırıyordu. Uçak o anda Isparta şehrinin hemen üzerindeydi. Görgü tanıkları o geceyi hiç unutamadı. Çoğu balkonda oturan insanlar alçaktan geçen büyük bir yolcu uçağını gördü. O kadar alçaktı ki bazıları cam kenarındaki yolcuları görebiliyorduk diye tanıklık etti. Uçak Sidre Tepe'yi geçtikten sonra tırmanışa geçmeye çalıştı. Ama önünde Karatepe adındaki tepe vardı. Saat 23.20'de korkunç bir patlama sesi Isparta'nın sessizliğini bozdu. Boeing 727 önce sağ kanadından Karatepe'ye çarptı. Çarpmanın şiddetiyle uçak vadinin diğer tarafına fırladı. Gövde parçalanmaya başladı. Metal sesler, cam kırılmaları ve ardından büyük bir sessizlik oluştu. Enkaz 2 kilometrelik bir alana yayıldı. Sağ kanat tepenin üzerinde kaldı, motorlar ise vadinin dibine düştü. Patlamanın sesi Isparta'da yaşayan herkes tarafından duyuldu. O gece televizyonda korku filmi yayınlandığı için bazı insanlar patlama sesini filmin sesi sandı. Ama gerçek çok daha korkunçtu. Yakındaki köylüler durumu anlayınca tepeye tırmanmaya başladı. 2 saat süren zor bir tırmanışın ardından enkaz alanına ulaştılar. Gördükleri manzara tarif edilemezdi. Uçağın parçaları alev alev yanıyordu. Askeri birlikler hemen bölgeye sevk edildi ve yangını kum atarak söndürmeye çalıştı. O gece jeneratörlerle aydınlatılan enkaz alanında hiç kimse hayatta bulunmadı. 146 yolcu ve 8 mürettebat, toplam 154 kişi hayatını kaybetti. Çoğu İtalyan olan yolcuların cenazeleri ülkelerine gönderildi. Ancak 18 İtalyan yolcu Isparta Asri Mezarlık'ta toprağa verildi. Kaza sabahında enkaz alanı bir deprem bölgesi gibiydi. Uçağın parçaları kilometrelerce alana dağılmıştı. İlk iş kara kutuları bulmaktı. Birinci uçuş kayıt cihazı kazadan bir gün sonra bulundu. Uçuş verileri kaydedicisi ise 22 Eylül'de ele geçirildi. Kokpit ses kayıtları incelemeye alındı ancak içeriği uzun süre gizli tutuldu. Kaza soruşturması hızla başladı. İlk gün yıldırım çarpması ihtimali elendi. Hava koşulları mükemmeldi, herhangi bir teknik arıza belirtisi yoktu. Kazadan sadece 4 gün sonra dönemin Ulaştırma Bakanı Nahit Menteşe şok edici açıklamayı yaptı. İlk bulgular pilot hatası olduğunu gösteriyor. Uçak erken alçalmaya başlamış. Kokpit ses kayıtlarının analizi korkunç gerçeği ortaya çıkardı. Pilotlar gece uçuşunda enstrümental uçuş yerine görsel uçuş yapmışlardı. Isparta'nın Atatürk Bulvarı'nın ışıklarını pist ışıkları sanmışlardı. Batı Torosların karanlık silüetini Akdeniz zannetmişlerdi. Antalya Kule operatörünün uyarılarını dikkate almamışlardı. Ama en çarpıcı detay başkaydı.
Antalya Havalimanı'nın mesafe ölçüm ekipmanı kazadan 3 gün önce arızalanmıştı. Bu da navigasyon hatalarına yol açmış olabilirdi. Raporda ayrıca şu çarpıcı detay yer aldı. Kaptan pilot kabinde yolcularla sohbet ederken, kokpitte tek başına kalan yardımcı pilot kritik kararları tek başına almıştı. Modern havacılıkta bu durum asla kabul edilemez. Soruşturma ekibi şu sonuca vardı. Bu kaza tek bir hatanın sonucu değildi. Birçok faktörün birleşmesiyle oluşmuştu. Gece uçuşunda görsel uçuş hatası, kokpit disiplini eksikliği, coğrafi yanılgı, şehir ışıklarını pist ışığı sanma, kule uyarılarının göz ardı edilmesi, navigasyon ekipmanı arızası. Bu kaza, Türkiye topraklarında yaşanmış havacılık tarihinin en büyük felaketi olarak kayıtlara geçti. 19 Eylül 1976 gecesi sadece 154 canın kaybolduğu bir gece değildi. Aynı zamanda Türk havacılığının güvenlik anlayışını köklü bir şekilde değiştiren bir dönüm noktasıydı. Kaza sonrası Türk Hava Yolları'nda büyük değişiklikler yapıldı. Kokpit disiplini kuralları sıkılaştırıldı. Gece uçuşlarında enstrümental uçuş zorunluluğu getirildi. Pilot eğitimlerinde görsel yanılgılar konusu eklendi. İki pilot kuralı mutlak hale getirildi. Isparta halkı için bu gece hiç unutulmadı. Çocukluğunda enkaz alanını gören tanıklar 40 yıl sonra bile o geceyi tarif edebiliyorlar. Karatepe'de hala uçağın parçalarına rastlanıyor. İtalyan aileler için bu trajedi tatil hayallerinin kabusa dönüştüğü gece oldu. 18 İtalyan yolcunun Isparta'daki mezarları bugün bile ziyaret ediliyor. Bu kazanın en acı verici yanı şu, tamamen önlenebilir bir kaza olmasıydı. Eğer yardımcı pilot kule operatörünün uyarılarını dinleseydi, eğer enstrümental uçuş prosedürlerine uyulmuş olsaydı ya da kaptan pilot kokpitte olsaydı. Ama havacılıkta eğer diye bir şey yoktur. Sadece sonuçlar vardır. Bu kaza aynı zamanda havacılık psikolojisinin önemini gösterdi. Güvenilen gözler bile yanılabilir. Teknoloji ve prosedürler insanın yanılgılarını telafi etmek için vardır. Türk Hava Yolları 452 sefer sayılı uçuş, görsel yanılgının ölümcül sonuçlarının en acı örneği olarak havacılık tarihinde yerini aldı. Bu video 19 Eylül 1976'da yaşanan Türk Hava Yolları 452 sefer sayılı uçuş kazasına dayanmaktadır. Anlatılanlar resmi kaza raporları, kokpit ses kayıtları, görgü tanıklarının ifadeleri ve arşiv belgeleri ışığında hazırlanmıştır. Bazı bölümler anlatımın akıcılığı için dramatize edilmiş olsa da yaşananlar tamamen gerçek olaylara dayanmaktadır. Havacılık sadece teknoloji değildir. Bazen bir saniyede alınan karar yüzlerce hayatın kaderini belirler ve o kararlar geçmişte yaşanmış kazaların bize öğrettiği derslerden etkilenir. Eğer bu hikaye sizi düşündürdüyse bir sonraki videoda yeniden buluşalım.
Videoyu beğenerek daha fazla kişiye ulaşmasına katkı sağlayabilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. 154 canın kaybedildiği o gece havacılık tarihine altın harflerle yazılan bir ders oldu. Gözlerin gördüğü her zaman gerçek değildir. Kendinize iyi bakın, güvende kalın. Bir sonraki havacılık kazası videosunda yeniden görüşmek üzere.